Bak. Enes bak. Videoya bak. <laughs> Babam bize aldığı projeyi yapıyoruz da.
Hı.
Kablo. Bu kabloymuş incecik. İp gibi.
Aynen.
Bir dakika beni görmüyorsunuz. Böyle bir sürü şey.
Tamir aletleri vermiş.
Ben yapılışını açıyorum burada.
Anladım. Sor.
Bakayım bakayım. İlk ne yapıyorlarmış? Bakayım bakayım dur.
Sen oku baba ya.
Hı?
Ben anlamıyorum bir şey.
Niye anlamıyorsun?
Ne bileyim.
Başlat dedi.
Pillerle alakalı şeyler söylüyor. Sen istersen bunu oraya al. Çünkü burada da.
Baba ortaya bak, bunu
Hı.
Işık sistemi gibi şey bu galiba.
koyman lazım. Bunları. Baba bak önce
Bak dur dur.
çıkart onları.
Bak şimdi önce bak diyor ki L'yi koy diyor.
L, L.
Ya da dur bakalım ilk önce şunu yapalım. Bir nerede bir?
Bir mi?
Niye oynuyorsun? Ne düşürdün?
Bir yok ki.
Işığı açın.
Böyle aç.
Dur.
Diyorum.
Hı. Bu. İlk başta bunları söyle.
Hı, bu düşmüş. Bu düşmüş. Ya ışığı açın baba yok. Ay.
Şimdi gel.
Oy.
Gel buraya otur.
Bunu bir daha söküp yapabilir miyiz?
Şimdi ilk önce lambayı koyduk bak. Buraya lambayı koyduk. Tamam mı?
Elif kameraya baksana.
Tamam. Bir dakika dur. Ne yapacağız biz bunu?
Şimdi bunları kesecek miyiz?
Kesecek miyiz? Kesmeyiz ya.
Kesmeyeceğiz. En kısalarını alacağız.
Bak şimdi.
Öyle diyor. Hani kısaları ne olacak? Şimdi biz yerine babam yapıyor.
Tabii çalıştırmak istiyor insan da.
Şimdi ipi mi keseceğiz? Ay şeyi mi? Kabloyu mu keseceğiz?
Baba sen.
Baba kabloyu keseceğimize emin misin?
Hı hı. O ne?
Bilmem, o da kablo galiba.
Bakayım.
Ama burada kırmızı.
Gri bir tel gibi bir şey.
Ama daha ince tel böyle.
Gri tel kullanılacak mı? Mış.
Bakın böyle anahtarlık gibi duruyor.
Hayır, o gereksiz bir şey.
Anahtarlık gibi duruyor ama şöyle tel var incecik.
Elif bir çeksene.
Sarılmış.
Bak. Bunu buraya takıyoruz. Buraya bak, buraya bak, buraya. Bak bu teli buraya takıyoruz. Tamam mı? Bunu buraya takıyoruz. Bak buraya, bak buraya. Bak buraya. Böyle. Tamam. Şimdi bir tane daha tel yapacağız böyle.
Tamam.
Bak burayı böyle bastırmıyoruz. Bunun ucunu açıyoruz. Böyle hafiften böyle döndürüyoruz. Böyle bastırıp kesmiyoruz. Ondan sonra buradan tırnağımızın ucuyla bak bu teli çıkartıyoruz. Tamam. Bak burada da aynısı. Böyle bastırmıyoruz. Böyle etrafında dolandırıyoruz. Bak böyle. Tamam. Ondan sonra bak buradan bunu böyle çıkartıyoruz.
Doğru.
Çıkarttıktan sonra bak şimdi buradan iki tane şey çıkartacağız.
Lamba sistemi çalışıyor mu?
Bak buraya, bak buraya. Oynama, oynama.
Açtım.
Şimdi ilk önce bir tanesini buraya takıyoruz. Tamam mı? Sonra bir tane buraya takıyoruz. Şimdi ilk deneyimizi bir kontrol edelim.
Babam tamir konusunda iyi.
Bakalım lamba yanacak mı? Aa!
Yandı.
Şimdi bu lambayı.
Bu gece lambası.
Gördün.
Pili mi var bu?
Ne yaptık şimdi? Bak buradan bir elektrik devresi kurduk. Bu artı, bu eksi. Ondan sonra düğmeye bastık mı ne yaptı? Lambamız yandı.
Dur bir dakika. Ay.
Bir dakika arkadaşlarla gösterelim.
Basma, basma o kadar. Geri çıkartacağız onları. Ya hadi göster bakalım.
Şimdi dur, nasıl yaptığımızı anlatayım bunu. Öncelikle şu lamba gibi şey taktık. Sonra böyle kabloyu ayarladık, kestik. Sonra kabloyu böyle içine taktık, tıpalar koyduk kablo çıkmasın diye. Buraya da kablonun diğer ucunu böyle yaptık. Sonra şu tuşa basınca ışık yandı. Resmen gece lambası.
Aynen bizim icatımız. Elif patlayabilir.
Aynen böyle ışık oldu. Tamam.
Normal işin aynısı.
Bunu yaptık şimdi. Evet.
Normal işin aynısı.
Yani şunu yaptık. Şöyle şekilde devre.
Elif bir dakika, daha çok dahası var.
Dahası vardır canım tabi. Şimdi burada ne diyor?
Yine bir şey anlamadım okuduğumda. Şimdi burada ne yapıyormuşuz?
Şunu yapmayacağız.
Bunu yapıyoruz galiba. Aynı şekilde bunu yapacağız herhalde. Bir dakika, bir okumam lazım benim.
Hayır.
Hayır, hepsi farklı deneyler olacağı için okumam lazım yani.
Bu böyle.
Bir tane de şöyle şeyler var. Şu kartlar var ya. Mesela atıyorum bu çilek. Buradan çilek alıyorsun, üstüne koyuyorsun böyle. Bu da böyle Enes'e aldığı babamın bir oyun.
Arkadaşlar. Ama sıcak mı bu?
Birlikte oynuyoruz Enes'le bunu. Neyse, bu çok güzel.
Aynı oynuyor.
Ben bunu çok sevdim. Bir tane daha ışık var.
Birinci görevi yaptık.
Enes bunu da takmış ama
Birinci görevi yaptık. İkinci.
gece lambası da yapabiliriz. Hatta şurada bir şeyler var, sinyal gibi. Bu niye var hiç anlamadım. Kapak gibi böyle. <gasps> Mavi ışık oldu. Ben bunu tekrar mavi yaparsam kullanırım. Ama kablolarımızı bükmemiz lazım. Pille çalışıyor. Bence biraz sıkıntı.
Elif bir şey söyleyeceğim. Elif bir şey söyleyeceğim.
Ama uzun ömürlüymüş. Pili öyle yazıyordu.
Aynen. Vallahi 1000 sene.
Bir de neden görüyorsunuz? Neyse.
Bakın.
Bir su devresindeki vana ile suyun akışı kesip açılabilir.
Durun. Elif yalnız bir şey söyleyeceğim.
Elektrik devresinde ise
Bunun pili bitmiyor.
Nasıl?
anahtar.
Hoşuna gitti mi?
Baba, ben bundan yine bir şey anlamadım.
Ha? Neyden?
İkincisi şeyinden.
Bu.
Bakayım ikincisi neymiş?
Suyla alakalı bir şeyler yazıyor.
Şimdi.
Yok, bu ikincisi.
Ha?
İkincisi bu.
O değil ikincisi, o 3. 2 bu. Şimdi.
Bunu yaptık ya daha demin.
Hayır, o yeni yaptığımız bu.
Ha.
Şimdi ilk önce bunu yaptık.
Sonra
Şimdi bu neymiş? Bakalım, okuyalım. Direnç elektrik devrelerinde akıma karşı gösterilen zorluktur. Su devresinde ince boru su akışını azaltmakta, yani su akışına direnç göstermekteydi. İnce boru elektrik devresindeki direncin karşılığıdır. Direnç elektrik akımına karşı koyarak devreden akan akımın azalmasına sebep olur. Direnç birimi ohm'dur. Neymiş direnç birimi?
10.
10.
Ohm, ohm, ohm.
10.
Direnç sembolü böyledir. Elektrik...
Peki onu alırız.
Dur bakalım.
Baba tamam, onu alalım.
Bir dakika.
Onu ben bunu.
Dur. Şimdi şunu yapalım. Dur bırak, onu yapmayacağız. Başka yapacağız. Şimdi. Oğlum ne yapıyorsun? Otur.
Tamam ya.
Şimdi bir tane daha kablo çıkartalım.
Bir tane daha mı?
Şimdi anahtarlı yapacağız. Bunu kullanacağız. Bunu. Şimdi burada bu anahtar ya. Bu sefer bu anahtar olacak böyle. Buna bastım mı yanacak. Tamam. O zaman ne yapacağız?
Anne.
İlk
Bunu çıkartacak mıyız?
önce buradan iki tane daha kabloya ihtiyacımız var.
Hayır.
Bak şimdi.
Bak bu.
Bak. Şimdi iki tane daha kablo yapıyoruz. Bak. Bu kabloları da kaybetmeyin.
Hani şey kıt diye bastıra bastıra kesmiyorduk.
Bak. Hayır, bunları kesiyoruz.
Önce.
Açacağız bunları şimdi. Şimdi bak burasını böyle böyle tutuyoruz. Böyle etrafını dolandırıyoruz. Sonra burayı böyle çekiyoruz. Bak burası böyle çıktı. Şimdi bunun da aynısını yapacağız. Böyle. Bak. Böyle.
Arkasını yap.
Sonra böyle yaptık. Çıktı. Bunu tut şimdi.
Tamam.
Ondan sonra buraya şimdi şu lambayı şuraya koy. Şunları çıkart hepsini. Hepsini çıkart.
Babam bence çok güzel. Bunu yapamadım. Bir de.
Kablolar çıktı. Şunu çıktı.
Çıkarttın mı? Tamam.
Evet. Birinci deneyimizin kabloları falan çıktı.
Şimdi anahtarlı yapıyoruz. Tamam.
Tamam.
Tamam. Baba bunu da yapsaydık ya.
Bak şimdi bu lamba neredeymiş?
Bu sayede
Bak lambayı getirdik. Nereye koyduk? Buraya koyduk. Tamam. Ondan sonra şimdi bir dakika, bunu yapacağız.
dört katlı değil mi?
Anahtarımızı nereye koyacağız? Buraya da anahtarımızı koyalım. Tamam.
Hayır oraya değil mi? Şurada. Bak.
Ha?
Bak buraya.
Orada değil ki, bunu yapıyoruz. Ondan sonra şimdi ilk önce bunu tak buraya. Tak bakalım. Pimle buraya. Sarıyı getir, sarıyı, sarıyı, sarıyı. Pimle. Pim koy. Tamam. Bırak, çok bastırma, yeter. Bak o buraya koyduk. Bunun diğerini nereye koyacağız bu ucunu?
Buraya.
Buraya. Pimle.
Şimdi.
Tamam, onu oraya koy.
Pimledik.
Pimle.
Tamam.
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 Bu nereye konacak öbür ucu? Bak bakayım.
Bakalım.
Burayı.
Ha? Bak oraya, bak şemaya. Nereye konacak öbür ucu?
Şuraya.
Heh. Koy bakayım oraya.
Dur bakayım.
Ah.
Pimle.
Dinleyin, tamam.
Çok bastırma.
Tamam. Öbür teli al.
Tamam.
Öbür teli al eline.
Buna mı?
Aha. O tel nereye konacak?
Şuraya.
Tamam. Al tak onu.
Şimdi ben de bunu tutayım.
Ay.
Tamam. Diğer ucu nereye?
Buraya.
Onu da oraya tak.
Pimle.
Al. Tak bakayım.
Yapıyoruz öyle.
Ağzına sürme. Tamam. Bas bakayım anahtarı, yanacaksın.
Oldu.
Hayır.
Niye olmadı? Buna basınca oldu.
Hayır, bas şimdi. Bak yandı. Gördün mü?
Dur.
Niye basılı kalmıyor mu?
O öyle işte. Gördün mü?
Dur.
Bir tane de bundan mı olacak?
Ne?
Bir tane bundan da mı ışık çıkacak?
Ya. Şimdi mesela araya direnç koyarsak direnç nedir? Mesela bakalım. Bu değil. Şimdi tellerimiz burada. Dur. Bunlar pimlerimiz. Bu telimiz. Teller buraya koyacağız. Evet. Bu neymiş? 5R.
Baba bak bu onun.
Şimdi mesela bunu şimdi bakalım, burada ışık böyle açık ya, bak apaçık rengi. Şimdi bunu yapacağız. Bu deneyi yapalım. Hadi bakalım.
Şey şurada.
Heh, bunu buraya taktık. Şimdi
Ama bunda böyle diyor.
bak. Şimdi lambadan R'ye, lambadan R'ye getir.
Lambadan neyim?
Bunları çıkarttık. Hepsini. Hadi bakalım.
Ben yapayım bir tane.
Yapın bakalım. Bak.
Evet.
Bu şemayı yapacaksın. Bu. Bak buna bakıyorsun.
Bakayım.
Bak bu böyle.
Tamam. Dur pimleyeyim. Dur pim. Dur, dur, dur. Bana ver.
Pimle.
Hı, tamam.
Öbürünü pimle. Pim.
Dur çok sokma içine öyle. Pembeyi sokma. Sadece şey. Gri ucunu sok. Tamam. Bir dakika, bunu böyle mi yapacaktık? Tamam. Şimdi oradan bir tane daha çıkıp da buraya koyacağız. Bir tane daha tel lazım. Pimle bu sefer, sen pimle. Elime bak.
Aynen tamam ben pimleyeyim.
Dur dur pimle.
Hop. Çıktı.
Aynen.
Bir tane daha lamba olacak. O nerede?
Burada. Şimdi böyle yaptık. Dur bir dakika.
Tamam. Dur bakalım.
Hop. Bir tane buraya, bir tane buraya mı gidecek?
Bu buraya.
Aa! Buna iki tane takılacakmış. Tel.
Tamam, iki tane takın o zaman.
Bir tane daha ver.
Çıkart elini. Bunu da tak.
Onu da tak. Koy onu da.
Ben koydum.
Dur ben niye koymadım? Hı.
Sıkı var, sıkı var.
Tamam şimdi bakayım. Bunu buraya.
Pimleyeyim.
Bir bakayım. Tamam evet buraya pinle.
Nasıl oraya? Bak. Elif.
Bak buradan hop hop buraya işte.
Oraya değil ki. Öbür
Nereye?
Evet.
tarafa.
Buraya mı?
Evet bak. Buradan buraya bak.
Ha evet buraya hadi. Koydum. Tamam. Şimdi
Yanlış yapmışsın ama bir tanesini. Bu nereye? Bu buradan. Bak. Tamam buraya. Buradan da bir tane çıkartıp buraya takman gerekiyor. Bak burada da iki tane var. Bu buraya, buradan buraya.
Anladım.
Ben pimleyeceğim bu sefer.
Şimdi
Bir dakika, orada bir tane daha var mı?
var.
Burada niye iki tane? Orada da mı iki tane?
Orada da.
Evet.
Burada biri buraya biri buraya gidiyor ya.
Tamam. O zaman bir tane daha lazım. Başka yok değil mi orada kablo?
Kablo yok. Bir dakika ya doğru yaptık değil mi? Bunu böyle yapıyoruz. Bir dakika. Tamam bunu böyle yaptık.
Doğru yaptık da.
Onu öyle yaptık.
Elif bak takacağım.
Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yapacağız. Tamam.
Tamam. Hadi koysana.
Ha. Yok baba biz yanlış yaptık.
Nasıl?
Bu buraya takılmayacaktı. Yok. Ha oraya takılacaktı tamam. Şimdi buradan bir tane daha pimliyoruz.
Tamam, pimde. Pimde, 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 pimde. Pimde.
Niye girmedi? Hı, soktum.
Tamam. Bunu da buraya mı?
Evet.
Tamam tak.
Pimleyeyim. Ben pimleyeceğim. Ya ben.
Tamam o zaman diğerini ben pimleyeyim.
Tamam.
Baba.
Tamam. Şimdi bunu buraya tak.
Tamam.
Tak bunu buraya.
Onu takıyorsun.
Al.
Ta şuraya kadar getiriyorsun. Şuraya.
Oraya yetecek mi bu?
Yetmez mi?
Bir sonrakini ben yapıyorum.
Bakın bu daha mı uzun? Dur bunu alalım buradan.
Hiçbir şey anlamadım. Ama yapıyoruz.
Niye anlamıyorsun?
Bunu isteyen sen, seven sendin Enes'ciğim.
Fazla anlamadım. Klasik.
Kart düştü.
Dedim.
İşte bu bize aldı oyunlar böyleydi.